Mia.
Mülayim sonunda çocuk yapmayı öğrenmiş.
Nasıl çocuk yapmayı öğrenmiş?
Babi göstersin.
Nasıl lan, dur bakayım.
Buyurun efendim.
Bayağı gösteriyor.
Hop.
Abi kıza bir daha bağırırsan ben polisim ha. Dikkat
Oğlum kıza bağırmadım lan. Şey ne diyor Mia, bir şey söyledi çocuk yapmak falan.
Çocuk yapmayı öğrenmişsin ya.
Ya çözdüm ya onu.
ya? Göstersene.
Sonra abi
Bilmediğinden değil.
Benim üstümde gösterme lan bir şey. Ne benim üstümde gösteriyorsun? Hayır lan.
Tamam Burak gel.
Ha buranın, buranın üstünde göster.
Ya üstüne gösterme. Biraz önce gösterdin ya.
Tamam şura. Boşlukta göstereyim.
Tamam bekle.
Şimdi ben boş zamanlarımda artık kitap okuyorum. Mesela biyoloji.
Hazırım.
Siktir git.
Allah belanı.
Ben boş zamanlarımda kitap... Abi buradayım. Oh!
Dur.
Oğlum utanman yok mu lan senin?
Yere siklemiyor ya, o tarafa bak.
Oğlum bakın. Benim bugün üzerimde bir ağırlık var, tamam mı? Bugün antidepresanlarımı çok alamadım. Biraz stres seviyem yüksek.
Hemen ayırıyorum. Ben seni hemen ayırıyorum. Hazır mısın?
Evet hemen ayır beni. Hadi bayım.
Eğer, eğer, eğer yoktu hani. Dur o değil. Hayır bak şimdi. Anlatıyorum hemen ben sana. Şimdi ben boş zaman biyoloji okurum. Tamam kendimi geliştirdim.
Sor abi.
Efendim.
Ne yapıyoruz?
Dur dur şu.
Bak doğru.
Ha.
üç, dört, beş.
Nasıl?
Tamam oğlum.
Sporla öğrenin.
Mantar gibi çoğalıyor valla.
Harbi misin be?
Şimdi sen çocuk mu yaptın?
Onda on.
Sen, sen gene bisiklet sattın ben araba sattım.
Ya, ama Yani biraz barfiksi var. Barfiksi yapmadım daha.
Abi, sana yanlış öğretmişler. Mantarlar öyle çoğalıyor.
Evet. Ha, sporla değil.
Ya yes.
Sporla değil. Burak sporla değil.
Aha iz ne yapıyor?
Usta değil galiba.
Lan dur.
Merhaba, merhaba.
Kitabından mı öğrendin?
Sen bir yanlış öğrendin.
Ya, biyoloji kitabında öyle diyorum.
Allah. Ne oluyor lan?
Hiç değişmemişsin. Aha sonra.
Anam.
Atıyor. Kaçın amına koyayım.
<laughs>